Şimdi motoru temizledik vesaire yaptık. Arka varyatörde şöyle bir sıkıntı gördüm bak. Bu da bir tırışkay jumbağı olmuş olabilir.
Sağa sola oynuyor.
Çünkü bu varyatörler ham demirden yapılıyor. Şöyle kaynağı var içinde. Kaynağı mı kırdı acaba bak. Ya. Arkaya da gres vermiş ya. Orayı kırınca oradaki kaynağın oradan bütün gresleri arka şeye de kusmuş olabilir. Şimdi arkadaşlar her şey e, akışına gidiyor. Biz dedik hani sadece gres kusmasıyla alakalı demiştik ama ha, bir sorun daha arka varyatörde. Onu da temizlik yaparken gördük. Şimdi bunu da size göstereceğim. Buradan da neyi anlayacağız biliyor musunuz? Bak. Buradan da şunu anlayacağız. Yani kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Neden Honda, neden Honda diyoruz ya. İşte burada da onu anlayabiliyorsanız ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, şunu çıkardık. Debriyaj yüz yirmi beş iyi kötü. Yan sanayi man sanayi yapar. Çok güzel.
Onun da içinde yağlar var.
Ya o önemli değil.
Ha.
Burada farklı bir arıza gördük arkadaşlar. Son montajda bir anda son kontrolde gördük. Şimdi bu bak.
Kırılmış.
Bak bak. Tırtingen. Tırtingen neydi?
Jortingen'in başka değişi.
Jortingen'in bir değişi. Evet bak. Ah. Yani bin yedi yüz kilometrede böyle bir şey akıllara zarar. Şimdi o gres kusma olayında şimdi tekrar başa sarıyoruz. İlk başta söylediklerimizin dışına çıkıyoruz arkadaşlar. Yedek parça kurbanı olmuş işte. Niye yedek parça kurbanı olmuş? Burada kayar burçlar, pimler var. Pimlerin yuvalarındaki gresi dışına kusmuş.
Tamam da sen de her gün kuaföre gitmek için çağırıyorsun ya.
bin yedi yüz kilometrede bir motor bunu yapabilir mi? Yapmış bak. Hemen sökeceğim.
Zaten kardeş benim işim olunca zaten aklıma geldi diyorum ya.
Şimdi orayı da göstereceğim. Şöyle bir çift levye çalışıyoruz.
Ya ne anlaşmak bu zamana kadar bana ne zaman dedin işim yok hadi gel diye.
Tırışkayı jumba.
Ya bir bırak abi o gün de senin işin düştü de o yüzden ben telefonu açmadım.
Abo. Hah, arka varyatör tırtingen.
Vallahi billahi senin var ya
Geçmiş olsun.
on arayışından dokuz tanesi işte şuraya gideceğim beni bırak.
Geçmiş olsun türküsü söylemiş. Bak görüyor musun?
Bir de bu şey mi?
Kırılmış. Yerinden çıkmış.
Varyatör kırılmış. Ha.
Mantıklı mı?
Şimdi motor oldu. Durup dururken yatan astı.
Yok vallahi hani insanın kalbi kırılıyor ya.
Yani şu varyatör kırılmış abi. Ah.
Benim Jüpiter'de şu yanlar esniyordu, bir şu delikler. Bu komple kırılıyor.
Kırılmış. Yani şu kaynak atıyor arkadaşlar.
Ha.
Demek ki bu elli C C yüz yirmi beş C C çok güzel
Çok erken atmış.
Bak beni bir görüntülü ara bak ben şimdi ne yapıyorum.
yapılmış diyoruz ya. Şunu e, Space'nin Honda'nın orijinal varyatörüyle değiştirip bu kırılmaların önüne geçmek lazım.
Bak motorum vallahi billahi senin istediğin yere gidiyor. Sen kuaföre git çık. Nasıl çıkacağım ondan sonra seninle takılalım.
Bak kaynağa bak.
Sorunun ana nedeni sebebi bu işte.
Bu kayışı da kırardı. Böyle sallana sallana. Yolda kalırdı.
Kıramaz çünkü yüke gelemiyor.
Ha.
Kayışı niye kıramıyor?
Boş, boşta döner.
Yüke gelemediği için.
Boşta döner. Çekmez motor, gitmez yani.
Yani burada yine bir fabrika hatası, yedek parça hatası çıktı.
Aslan kaçmadı gitmez.
Şimdi bunu garantiye sokar sokmaz oransını ben bilemem ama bana göre bunda sürücünün bir sıkıntı şeyi yok. Bak al.
Nasıl kıracak ki sürücü bunu?
Abi adam bunun içine girmiş olabilir. Buradaki bak pimleri bir çıkaralım. Şimdi şu aradaki gresleri kusmuş arkadaşlar. Yani videoyu kapatıp edit yapmıyorum bak.
Kırılınca çıkmış herhalde.
Sonra bana demeyin ki ya usta onu başta niye görmedin? Ha başta nasıl göreyim? Abudumun gazı her yer takılı.
Hı.
Öyle değil mi?
Yani hiç belli olmuyordu.
Yani aklına gelir mi? bin yedi yüz kilometrede şunu buradaki kaynağı koparacağı kimin aklına gelir? bin yedi yüz kilometrede varyatör dağıtan ne? Mati. Bir de sözde elli C C.
Mojito.
Dem- Mojito. Demek ki iki yüz C C gibi güç var makinede ki burayı kırmış atmış. Mojito. Ha gel. Bak şu da ileriye dönük, bu da kırılmaya aday. Ha. Ah. Gel. Görüyor musun?
Bunu düzgün kaynaklayamamışlar mı? Ne olmuş?
Ah. Şimdi bunu şöyle yapmaya çalışan abudumun gazları olabilir. Şurayı kaynakla doldurup tekrar kullanma. O zaman da kayışı kırarsın. Bu çöp.
Balans yapar değil mi?
Çöp bak.
Kaynak olursa.
Al. Çok tatlı bir şekilde kırmış bak.
Çok temiz kırılmış.
Yani öyle rahat kırmış ki böyle kırıldığı bile belli değil. Bunu ben nasıl göreyim? Al. Al. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Gerçek sıkıntı ortaya çıktı. İşte burada diyoruz ki arkadaşlar, bütün bayilere, tedarikçilere servis desteği şart. Varyatörlü debriyajı koyacağız rafımıza, adamı göndereceğiz ve ne olacak? Tüketici memnuniyeti. Tüketici şimdi bu motordan bir daha alırken elli kere düşünmesi lazım. Veya alır almaz bunları değiştirmeniz lazım. Motor masada kaldı. Ha, yine kalmaz. Nasıl kalmaz? Şunları e, spesininkini takar gönderirim mesela. Ama işte bu sefer de adam diyor ki ben buna bir sürü para verdim. bin beş yüz kilometrede ben niye cebimden para vereyim? Bu garantiye giriyor mu girmiyor mu? Burada işte asıl konu, ince ayrıntı burada devreye giriyor. Ben de diyorum ki ben de arkadaşım sabahtan beri uğraştım. Bedava mı söktüm dağıttım bunu. Böyle bir durum var. Geri toplayıp eski haline getirsen adam gidemeyecek. Yerine yeni parça taksan belli bir ücretini alman gerekiyor. Yani e, burada da işte üç S servislere iş düşüyor.
İki ucu şeylerle.
E, satış servis yedek parça olan yerler bunları ücretsiz değiştirmesi lazım. Onlar da değiştirmiyor. Garantiye sokmuyor. Sürücü hatası diyor. Bilmem ne diyor. Bunda şimdi ben e, yazışacağız fabrikayla. Bunları e, şase numarasından garanti talebinde bulunacağım. Komple debriyajlı, kayıştı vesaireydi. Bakalım gönderecekler mi? İlerleyen zamanda bunları da size videomda göstereceğim arkadaşlar. Hoşça kalın dostlar.